Merhabalar. İkinci videomuzda Risale-i Nur'da geçen kelimeleri ezberlemeye, öğrenmeye teşvik eden sebepleri anlatacağız. bir. Allah bize kendin için, dünyanın için binlerce formüller, terimler ezberleyip de benim için, sonsuz hayatın için hiç mi kelime ezberlemedin, hafızanda bunlara yer ayırmadın diye sorduğunda sonsuz bir sıkıntı, sonsuz bir pişmanlık hali yaşamamak için kelime ezberlemeliyiz, kelime çözme metotlarını öğrenmeliyiz. iki. Allah bize insanları anlamak ve muhatap olmak için binlerce yabancı kelime ezberleyip de beni anlamak ve bana muhatap olmak için hiç mi kelime ezberlemedin, hafızanda bana yer ayırmadın diye sorduğunda sonsuz bir üzüntü, sonsuz bir utanç hali yaşamamak için kelime ezberlemeliyiz, öğrenmeliyiz. üç. Cennette Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam ilim sohbetinden daha çok istifade etmek, nur almak ve onu aleyhissalatü vesselam daha iyi anlamak ve muhatap olmak için ve asıl oradayken anlamıyorum dememek için kelime ezberlemeliyiz, öğrenmeliyiz. Çünkü Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam sohbetinden herkes aynı seviyede hisse alamıyor. Bazıları ilkokul seviyesinde, bazıları lise, bazıları üniversite seviyesinde hisse alıyor. Evet, cennette herkes Arapça bilecek ama ne kadar? Kendi hafızasındaki kelimeler kadar, ilim seviyesi kadar. Yani beynindeki bütün bilgiler Arapçaya çevrilecek ama bilgisinde, beyninde olmayanlar çevrilmeyecek. Nasıl ki Google'da sayfayı çevir deyince sadece sayfadaki bilgiler çevriliyor. Sayfa dışı çevrilen bir şey yok. Beynimizde olan bilgilerin hepsi aynen öyle Arapçaya çevrilecek. Elbette ki bin gigabaytlık bir beyinle milyar gigabaytlık bir beyin birbiriyle eşit olmayacak. Dolayısıyla ilim seviyemiz kadar ilim cennetinden istifade var. Cennetin çok seviyeleri var. Herkese çalıştığı kadar, hak ettiği kadar, talep ettiği kadar bir ilim cenneti var. dört. kırk elli senelik dünyevi geçici işler, geçici karlar için binlerce kelime, kavram ve şekil ezberleyip de sonsuz hayatta daima lazım olacak kelimeleri ezberlememek, düzeltilmesi mümkün olmayan çok büyük bir hata. Hem sonsuz bir hata ve telafisi mümkün olmayan büyük bir eksiklik, sonsuza kadar bir eksiklik olduğu için kelime ezberlemeli, öğrenmeliyiz. Kendimize sonlu işleri bırak da biraz sonsuz işlere bak demeliyiz. beş. Biz meleklerden üstün olarak yaratılmışken meleklerden geri kalmamak için, mahcup olmamak için kelime ezberlemeli, öğrenmeliyiz. altı. Risaleleri anlamıyorum diye vazgeçmemek için kelime ezberlemeliyiz. Nasıl ki anlamadığımız derslerde anlamıyorum deyip vazgeçmiyoruz, bilakis daha fazla çalışıyoruz. Aynı onun gibi Risale'yi anlamadığımızda vazgeçmek değil, bilakis daha fazla çalışmalıyız. Çünkü sonsuz hayatımız bu derslere göre şekillenecek.
yedi. Risaleleri daha iyi anlamak için kelime ezberlemeli, kelime çözme metotlarını öğrenmeliyiz. sekiz. Anlama ve anlatma kabiliyetimizi ve kapasitemizi geliştirmek için kelime ezberlemeliyiz. Nasıl ki üstadımız Allah'ı anlamak ve anlatmak için koskoca kamus okyanus sözlüğünü ezberlemiş, biz de hiç olmazsa beş yüz kelime ezberleyip üstadımızı takip etmeliyiz. Denilse ki üstadın ilmi vehbidir, Allah vergisidir. Ona denilir ki üstad lügat ezberlemekle kesbetmiş, çalışmış, Allah da ona vehbetmiş, vermiş. Çünkü kesbi ilim vehbi ilmi çeker, ilim ilmi çeker. Not: yüz kelime ezberlemekle beş yüz kelime ezberlemenin sonuçları aynı olmaz. dokuz. Düşünme kapasitemizi ve verimliliğimizi artırmak için kelime ezberlemeliyiz, öğrenmeliyiz. Verimlilik her şeyde önemlidir. Ama en önemlisi verimli düşünmektir. Çünkü düşünmek insanın yaratılış sebebidir. on. Kaliteli düşünmek için ve geniş düşünmek için kelime ezberlemeli, öğrenmeliyiz. Her şeyin kalitelisini arayan insan kendi kalitesini, düşünme kalitesini artırmazsa ne kadar hata eder anlar. Ama iş işten geçtikten sonra anlamak işe yaramaz. Önemli olan iş işten geçmeden önce anlamak, öğrenmektir. dokuzuncu ve onuncu maddeler için çok güzel bir örnek dersin sonunda vereceğiz. on bir. İmanın bir zerre kadar kuvveti ziyade olması, fazla olması bir hazine olduğu için ve o manevi hazineden hissemizi artırmak için kelime ezberlemeliyiz. Yani bir kelime bir zerre bir hazine. Bazen bir kelime bin hazine. Bazı kelimeler altın hazinesi, bazıları elmas hazinesi. Maddenin seviyeleri gibi mananın da seviyeleri var. Kömür seviyesindeki kelimeleri ezberlediğin artık yeter. Biraz da elmas seviyesindeki kelimeleri ezberle. Maddenin yoğunluğu gibi mananın da yoğunluğu var. Bir kelime bir gram olanı var, bir kelime bir ton olanı var. Bazı kelimelerde tonlarca mana var. Hatta mana mana içinde, sır sır içinde sonsuz yoğunluklu kelimeler de var. on iki. İmanın çok mertebeleri olduğundan o manevi rütbelerde ulaşabileceğimiz en üst ve ebedi rütbelere ulaşmak için kelime ezberlemeli, öğrenmeliyiz. Yani yüz kelime, yüz rütbe, yüz basamak. Allah'ın ordusunda onun tanınmasına ve sevilmesine hizmet etmekle rıza rütbesi almak için kelime ezberlemeliyiz. Çünkü rıza rütbeleri, iman rütbeleri almak nefsin inadına, şeytanın inadına, tembelliğin inadına kelime ezberlemekle olur. Nefisle, şeytanla, tembellikle ömür boyu savaşmakla, cihad etmekle olur.
on üç. Manevi sınavda olduğumuzdan, ahirette de manevi puanımıza göre yerleştirileceğimizden dolayı manevi puanımızı artırmak için kelime ezberlemeliyiz, öğrenmeliyiz. Yani bir kelime bir puan, bir sevap. Ama bazı kelimeler on puan, on sevap. Bazıları bin puan, bazıları yüz bin puan değerinde, sevap değerinde. Yani biz sevap için mi kelime ezberleyeceğiz? Evet. Çünkü manevi sınavda en büyük kopya şudur. Allah rıza seviyesini sevap seviyesinde gizlemiş. Allah az razı olduğu şeye az sevap veriyor, çok razı olduğu şeye çok sevap veriyor. Yani sevap seviyesi eşittir rıza seviyesi. Hatta bu kadar da değil. Sevap seviyesi nur seviyesi, Allah'a yakınlaşmak seviyesi. Sevap seviyesi miraç yükseliş seviyesi. Sevap seviyesi melek seviyesi, rahmet seviyesi. Çok sevap, çok rahmeti, çok melekleri, manaları çeker. Melekler gelince şeytanlar duramaz, kaçar gider. Sana manalar, ilimler, ilhamlar gelir. Nur, huzur, ferahlık gelir. Bu üzerinde çok düşünülmesi gereken bir sırdır. Allah'ın rızasını nerede arayacağını bilmek çok büyük bir fırsattır, nimettir. Dolayısıyla sevap peşine düşmek demek, rıza peşine düşmek demektir. Sevap peşine düşmek demek, rıza peşine düşmek demektir. Cemaatle namaz kılana, misvak kullanana, gece ibadet edene çok sevap var demek, çok rıza ve çok rahmet var demektir. Allah rızamı, rahmetimi buralarda arayın, fırsatları kaçırmayın diye en büyük kopyayı vermiş, dikkat çekmiş. Kelime ezberlemeye, biriktirmeye, sevap biriktirmeye teşvik eden en ilginç bir örnek. Sevap seviyesi inkişaf, açılım seviyesidir. Hissiyatlarımızın, alıcılarımızın, duygularımızın açılma seviyesidir. Yani sevabı çok demek, alıcılarını çok açar demek. Alıcıları açık olana her şey ders görünür, alıcıları kapalı olana her şey ters görünür. Alıcıların açılması o kadar önemli, o kadar büyük bir hedeftir ki, o kadar büyük bir hedeftir ki tarifine ömür yetmez. Verici alıcıya göredir. Almak istediği kadar verir. Alabildiği kadar verir. Demek ki bütün mesele alıcıların açık olmasında, daha çok açılmasında, alıcılarını kapattırmamakta. Sevap demek alıcılarını açar demek, günah demek alıcılarını kapatır demek. Günah işleme, sevap işle emrinin sebebini artık anla.
on dört. Kelimeler mana taşıyıcıları olduğu için ne kadar çok kelime o kadar çok mana. Ne kadar çok mana o kadar çok derece, o kadar çok yakınlık, huzur, nur, terakki, yükseliş. Ve o kadar çok müşahede. Yani cennette herkes Allah'ı görecek ama derecesi kadar, görme seviyesi kadar, talep ettiği kadar görecek. on beş. Hafıza kabiliyetimizi ve kapasitemizi geliştirmek için kelime ezberlemeli, öğrenmeliyiz. Çünkü insan hangi kabiliyetini çalıştırırsa o kabiliyeti gelişir. Fakat zamanla gelişir, bir anda gelişmez. Bedenini çalıştırırsa bedeni gelişir, beynini çalıştırırsa beyni gelişir. Hafızasını çalıştırırsa, yani ezberlerse hafızası gelişir. Hiçbir kabiliyet zorlamadan gelişmez, gelişemez. Bu bir kanundur, istisnası yoktur. Az çalıştırırsa az gelişir, çok çalıştırırsa çok gelişir. Ara sıra çalıştırırsa ara sıra gelişir, sürekli çalıştırırsa sürekli gelişir. Demek ki kelime engel değildir. Engel desek bile engeller zaten aşmak içindir. Engeller aşıp gelişmemiz içindir. Takılıp düşmemiz için değil. Aşarsan geliştiğini göreceksin. Eğitimin ve engellerin bir sırrı da, amacı da talebeyi talep edeni seçmek içindir. Yani yeterince isteyenle yeterince istemeyeni ayırt etmek içindir. Hedefimiz Risale-i Nur'u anlaşılmaz gibi gösterenlerle mücadele edeceğiz. Tabii ki ikna ile, ispat ile ve yol göstererek. İşte en önemli, en kolay yolu kelime çözme metotlarıdır. Dikkat! Risale-i Nur anlaşılmıyor diyerek insanları risalelerden mahrum bırakmaya vesile olmak çok büyük bir yanlış olduğu gibi, anlaşılıyor işte efendim, kelime ezberlemeye gerek yok diyerek daha derin manalardan, kelimelerin altında gizlenen hazinelerden, imanın hadsiz mertebelerinde yükselmekten mahrum bırakmaya vesile olmak da çok büyük bir yanlıştır. Külliyatı birinci ve ikinci defa okuyanlara elbette ki anladığın kadarı yeter, okumaya devam et diyebiliriz. Fakat üçüncü defa ve sonraki okumalarda anladığın kadar yeter, oku geç diyemeyiz. Eğer dersek o zaman sorarlar, üstadımız o kelimeleri oraya boşuna mı koymuş? Demek ki anlaşılıyor işte efendim diyenler aslında tembelliklerini gizlemeye çalışıyorlar. Yoksa onlar da biliyorlar ki o kelimeler içi boş kelimeler değil, içi tıklım tıklım mana dolu, nur dolu, ruh dolu kelimeler. Fakat maalesef tembelliğe yeniliyorlar.
İşte on birinci sözden çok muhteşem bir örnek. Ben bunu yıllardır nasıl fark etmedim eyvah dedirtecek, kelime bilgisinin önemini çok iyi anlayacağımız bir örnek. Bir kelime bilmek neleri değiştiriyor, namazı nasıl değiştiriyor, huşuyu nasıl artırıyor, hayatı ve namazı nasıl canlandırıyor, heyecanlandırıyor göreceğiz. Hem de rükû ve secde niçin emredilmiş? Maksat neymiş? Rükûya hangi hisle gidilecek? Secdeye hangi hisle gidilecek? Rükûda, secdede huşuyu ve huzuru yakalamanın sırrı neymiş? Anlayacağız inşallah. on birinci sözdeki örneğimiz, tazim içinde bir aczle rükûya gidip, muhabbet ve hayretle secde edip cümlesini defalarca okuduk. Ama rükûya niçin gidiyorsun? Rükû neyin ifadesidir diye sorulsa aklımıza fazla bir şey gelmez. Fakat tazim kelimesinin manasının saygı olduğunu bilenler çok muhteşem bir his, duygu ve huşu yaşıyor. Bilmeyenler bedeniyle rükûya gidiyor, bilenler ruhuyla rükûya gidiyor. Yani Allah'a saygısını ifade ediyor. Saygı hissiyle rükûya gidiyor. Saygı dolu bir ruh ile, yani tam bir huşu ile rükûya gidiyor. Çünkü artık rükû duruşu saygı duruşu imiş, biliyor, hissediyor. Saygılı rükûlar yapıyor. Yani saygıyı hissediyor. Rükûda Allah'a saygılarını sunuyor. Sadece rükûya gitmiyor. Rükûyu, saygıyı yaşıyor, namazı yaşıyor, dinini yaşıyor, rükûdaki miracını yaşıyor. Muhabbetle secde edip cümlesini de defalarca okuyoruz. Ama muhabbetin manasına bakmayınca secdeye niçin gidiyoruz? Secdede neyi ilan ediyoruz? Secdede ne hissetmeliyiz? Bilemiyoruz. Fakat muhabbet kelimesinin manasının sevgi olduğunu bilenler çok muhteşem hissi, duyguyu yani huşuyu yaşıyor. Bilmeyenler sadece bedeniyle secdeye gidiyor, bilenler ruhuyla da secdeye gidiyor. Yani Allah'a olan sevgisini ilan ediyor. Sevgi hissiyle secdeye gidiyor. Sevgi dolu bir ruh hali ile, yani huşu ile, aşk ile secdeye gidiyor. Aşkına secde ediyor. Çünkü artık secde duruşu sevgi duruşu imiş, biliyor, hissediyor. Sevgili secdeler yapıyor. Sevgiyi, aşkı hissediyor. Secdede Allah'a olan sevgilerini, aşklarını sunuyor. Secdede Allah'a olan sevgilerini, aşklarını sunuyor. Sadece secdeye gitmiyor. Secdeyi, sevgiyi, aşkı, secdeyi, sevgiyi, aşkı yaşıyor. Namazı yaşıyor, dinini yaşıyor. Secdedeki miracını yaşıyor.
Muhabbet kelimesinin manasını bilirsen ve düşünürsen öyle bir sevgiyle, aşkla secdeye gideceksin ki sen secdeye gideceksin, kainat gidecek arkandan. Öyle bir sevgiyle, aşkla secdeye gideceksin ki sen secdeye gideceksin, kainat gidecek arkandan. Muhabbet kelimesinin sevgi manasına geldiğini çok üzülerek görüyoruz ki çoğu kimse bilmiyor. Yeni nesiller hiç bilmiyor. Muhabbeti konuşmak, çene çalmak manasında kullanıyorlar. Halbuki muhabbet kainatın yaratılış sebebidir. Bak, bir kelimenin manasını bilmek, düşünmek neleri değiştirdi gördük. Sadece seni değil, kainatı, alemleri değiştiriyor, secdeye getiriyor. Yani muhabbetin manası sevgidir bilince insan öyle bir sevgiyle, aşkla secdeye gidiyor ki kainat secdeye gidiyor arkasından, bunu artık hissedebiliyor. Ayrıca ameller niyetlere göredir hadisinin bir manası şimdi anlaşıldı. Rükûya saygı niyetiyle gitmek, secdeye sevgi niyetiyle gitmekle böyle bir niyet, bilinç olmadan gitmek arasında çok fark varmış anlaşıldı. Yani Allah amelden çok niyete, yani hissiyata bakıyor. Bedenin haline değil, ruhun haline, hissiyatına bakıyor. Kalıbına değil, kalbine bakıyor. Her amelini ne niyetle, nasıl bir hisle, duyguyla, bilinçle yaptığına bakıyor. Her rükûda, secdede değil, ayda bir defa, yılda bir defa yukarıdaki manaları yaşasak bile sonsuz bir kârdır. Yeterince isteyenler yaşayacaktır. Meyille istemekle ihtiyaçla istemenin, aşkla istemenin sonuçları aynı olmaz tabii ki. Meyil seviyesinde istersen okuyabilirsin. Ama anlamak için ihtiyaç seviyesinde istemek şartı var. Yaşamak için iştiyak, aşk seviyesinde istemek şartı var. İliklerimize kadar anladık ki dilimize sahip çıkacağız. Çünkü diline sahip çıkmak demek, dinine sahip çıkmak demektir. Diline sahip çıkmamak demek, dinine sahip çıkmamak demektir. Diline sahip çıkmak demek, dinine sahip çıkmak demektir. Diline sahip çıkmamak demek, dinine sahip çıkmamak demektir. Artık kesin biliyoruz. Risaleleri okumaktan maksat anlamaktır. Anlamaktan maksat ise yaşamaktır. Risaleleri yaşamaktır. İşte yukarıdaki manalar buna çok güzel bir örnektir. İkra emri sadece oku demek değildir. İkra emri sadece oku demek değildir. Oku, anla, yaşa demektir. Sadece okusa olur mu? Olur. Ama damla kadar nur olur.
Anlarsa dünya kadar nur olur, yaşarsa kainat kadar nur olur, şevk olur, huzur olur, rıza olur, aşk olur, cennet olur. Sonuç bir. Madem ki Allah'ı tanımak ve sevmek için yaratılmışız, öyleyse Allah'ı tanımak ve sevmek için kelime ezberlemeli, öğrenmeliyiz. iki. Manevi dilleri ve kainatın dilini öğrenmek için. Manevi dünyaya ve cennete yabancı kalmamak için. Cennete yabancı kalmamak için kelime ezberlemeli, öğrenmeliyiz. üç. Allah ile haberleşmemizde, yani manevi haberleşmede manevi veri akışını, ilhamları, manaları, ilimleri artırmak için hem manevi gigabaytımızı, RAM'imizi, manevi hızımızı, sinyal çekim gücümüzü artırmak için kelime ezberlemeliyiz, öğrenmeliyiz. Saygılı rükûlar ve sevgili secdeler yaşamak üzere tazim ve muhabbetle kalın. Bu dosyalara açıklama kısmındaki bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Videolar için Sonsuza Hazırlık YouTube kanalımızı ziyaret edebilirsiniz.